Merhabalar, ben Necla. Bugün mor lahana salatası yapacağım. Koyu mavi ve mor renkli gıdalar beyin sağlığını iyileştirir, dolaşımı rahatlatır ve yaşlanmayı da yavaşlatır. İçerisinde C, A vitamini vardır. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur, göz sağlığını destekler. Lif bakımından da çok zengindir. Diyet yapanların da tercih ettiği bir sebzedir. Öncelikle mor lahanamın yüzünü şöyle bir yıkadım. Zaten yüzünü atacağım fakat dış kabukları biraz daha yumuşamış. 3 gün oldu ben bunu alalı. Tabii markette de ne kadar durdu bilinmez. Bu bir tane kalmıştı. Son bir tane aldım. Yılbaşı bugün 2024'ün ilk günü sabahı. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel dilekleri kabul olsun herkesin. Vicdan gelsin herkese. Kötüler iyi olsun ve kimseye kötülük yapamasın. Hiç kimse aç kalmasın dilerim. Şimdi dış kabuklarını atacağım. Fakat elim dış kabuklara dokunup daha sonra içeridekilere mikrobu bulaştırmaması için üzerindeki kabukları attım, yapraklarını. Daha sonra ortadan ikiye bölüp bunu bir kere daha böldüm. Daha fazla parçaya bölebilirsiniz veya ikiye bölüp o şekilde de doğrayabilirsiniz tabii. Herkes nasıl kolayına geliyorsa işini o şekilde yapıyor. Veya gördüğünüz gibi çok ince olması lazım. Bu tür lahana, beyaz lahana veya kara lahana ne kadar ince doğrarsanız o kadar da yemesi daha güzel olur. Kalın olduğu zaman biraz daha sert olur. Sert olduğu için de daha fazla çiğnenmesi gerekebilir. Yaşlılar veya çocuklar için de biraz daha zor olabilir. Ben lahanayı istediğiniz kadar büyüklükte yapabilirsiniz tabii uzunlamasına. Ben biraz bir kısımdan alıyorum, sonra öbür kısımdan aldığım için çok uzun da olmuyor, kalın da olmuyor. Tabii dediğim gibi herkes istediği gibi, istediği şekilde doğrayabilir. Her şeyi mevsiminde yememiz gerekiyor. Eldiven takmıyorum çünkü hiç önemsemiyorum ben rengini. Nasıl olsa çıkıyor. Bu bıçak ile çok daha ince güzel oluyor fakat biraz çok uğraştırıyor. Sebzelerimizi de yine mevsiminde tüketmeye dikkat edelim. Normal tuz kesinlikle kullanmıyoruz ve üzerine tabi damak zevkinize göre kaya tuzunun zararı yok. Birazcık tuzu fazla olsa bile hiç korkmayın, yiyin. Kaya tuzunu çekiyorum ve biraz dinlendireceğim bunu karıştırdıktan sonra. Her şeyi mümkün olduğu kadar mevsiminde tüketmeye dikkat edin. Kış mevsimi domates alacak olursak yetiştirmek için tabii ki daha fazla ilaç, gübreleme yapacaklar ve bu daha çok bizi zehirleyecek ve hastalıklara sebep olacaktır.
Biz çocukken, bekarken annem hep sirke kullanırdı. Salatalarda mutlaka sirkeli salata yerdik. Maalesef zamanımızda fazla kalmadı. İbn Sina da alkali olduğu için evet İbn Sina da sirkeyi tavsiye etmiş. Suda çözünürlüğü var demektir. Şimdi limonumu üzerine ilave ediyorum ve arkasından da sirkenin yarısını üzerine döküyorum. Yarısını kavanozların üzerine ilave edeceğim. Bunu şimdi bir güzel karıştıracağım ki kaya tuzu her tarafa dağılsın. Kaya tuzu tabii kendim elimde çektiğim için biraz daha bir kalın. Normal o akar akar tuzları tabii çok tehlikeli. Onu döktüğünüz zaman her tarafına çok çabuk karışabiliyor. Fakat kaya tuzunun erimesi biraz daha zor oluyor. Mide ilaçlarında özellikle alüminyum çok fazla oluyormuş arkadaşlar ve çok çok tehlikeli. Vücuttan atmak için bunu kristal kaya tuzu kullanmamız gerekliymiş. Onun için kaya tuzunu lütfen hayatımıza alalım ve hiç çıkartmayalım. Özellikle eli titreyen kişiler, yaşlılara birçoğu insan şey der, tuzdan hep yasaklamışlar insanları. Tuz yemeyin zararlı. Diyetlerde de öyle değil midir? Tuz yasaktır, şeker, yağ yasaktır. Tereyağı, zeytinyağı yememiz gerek halbuki. Mor lahana salatasından şimdi biraz yemek için hazırlayacağım. Bunun üzerine biraz maydanoz, kökleri çok kötüydü, çok sertti. Attım. Dereotu gördüğünüz gibi sapları çok kalın fakat çok güzel. Gevrek, yumuşacık. Kesinlikle atmıyorum böyle olduğunda. Birçok insan atıyor dereotunu, maydanozun saplarını. Gevrek olduğunda atmayın arkadaşlar. Kesinlikle yiyin. Benim eşim hiç sevmez. Dereotunu hiç yemez de maydanozun da sapını hiç yemez. O atar, ben yerim. Ve kesinlikle sararmış olan maydanoz, dereotu, hangi sebze varsa evinizde zehir ihtiva eder. Bunun için yemeden hemen atalım lütfen. Şimdi küçük kavanozlar aldım. Hemen bir kişilik. Az koyacağım içerisine. Kavanozlarımı dolduracağım. Ve bunun içerisine, mor lahananın salatasının içerisine havuç da çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Evet, şimdi biraz yemek için ayırt ettim. Ve 4 tane küçük kavanozum doldu. Bu da zaten birer kişilik veya 2 kişi 3 kişi de olsa bunun yanına ilave yapabiliriz. Havuç rendelerim kavanozları açtığımda mor lahananın içerisine daha da çoğaltabilirsiniz farklı şeylerle bunu. Fakat bu yeterli benim için şimdi ve dibinde kalan sirkeli limonlu suyunu da hepsine eşit olacak şekilde gördüğünüz gibi kaşık yardımı ile üzerlerine boşaltıyorum ve kalanı da şimdi tabağımın içerisine alıyorum. Kaşıkla hepsini alamadığım için şpachtel kullanmak çok iyi oluyor. Evet, hepsini tabağımın içerisine alıyorum ve daha sonra bardağa koymuş olduğum elma sirkemi alıp kavanozların ağzında zaten çok az bir miktar hemen aralık kalmış, bozulmaması için üst kısmının kalan sirkemden üzerlerine birazcık hemen bir yemek kaşığı, bazısına bazısına o kadar bile değil, koyduktan sonra ağızları doldu ve kapaklarını da güzel bir şekilde kapatıp bunları buzdolabında muhafaza edeceğim. Dışarıda kullanmayın çünkü kaynatıp ağızlarını kavanoz kapaklarını iyice sert tutturmadım. Bunu yemek için hemen kısa sürede bitirmek için yapıp buzdolabında koyacağım. Buradan canım istediğinde çıkartıp yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ve üzerine maydanozumu koydum. Şimdi yemek için hazırlamış olduğum tabağın üzerine ve onun üzerine de zeytinyağı ve doğramış olduğum kalan maydanoz ve dereotlarından kavanozların ağzına da şöyle bir parça bastırarak ilave ediyorum. Dereotu da oldukça faydalı bir sebzedir, bitkidir. Maydanoz gibi. İçerisinde E, A, C vitaminleri vardır. Kalsiyum, potasyum, demir gibi vücudumuza oldukça gerekli olan minerallerden de bulunmaktadır. Diyelim ki bazı sebzeleri, meyveleri yiyemiyoruz. İçindeki mineralleri alamıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Kaya tuzunu kesinlikle ihmal etmiyoruz. Çünkü içerisinde bu mineraller zaten kaya tuzunun içerisinde mevcuttur. Kesinlikle bazı yaşlılarımız var. Aman yağlı yemeyin, tuzlu yemeyin diye diye insanları tuz yemekten korkuttular. Kaya tuzu çok sağlıklıdır arkadaşlar. Evet, mor lahanamızı da bu şekilde doğrayıp kavanozların içerisine koyup buzdolabına yerleştirdiğimizde hem kendimiz yiyeceksek veya misafirimiz geldiğinde hemen dolaptan çıkartıp içerisine bir de havuç da rendeleyebilirsiniz. O şekilde de hazırlayıp masaya koyabileceğimiz hazır bir salatamız bulunmaktadır. Buraya kadar seyrettiyseniz arkadaşlar bir emek için bir çiçek böcek olsun yoruma yazarsanız, abone olmak da ücretsizdir. Eğer abone olursanız çok memnun olurum. Yapmamı istediğiniz tarifler de olursa seve seve. Hoşça kalın, dostça kalın.